Kahramanmaraş'ta seyir halindeki su tankeri bir anda alev aldı. Sürücü dumanları fark ederek araçtan atlayarak kurtuldu. Edinilen bilgiye göre Dulkadiroğlu ilçesi Kayabaşı Mahallesi Çukurova Caddesi üzerinde seyir halinde olan su tankeri hava valfinin sıkışması sonucu alev aldı. Dumanları fark eden sürücü son anda araçtan atladı. Çıkan yangın bölgeye gelen itfaiye ekipleri tarafından söndürüldü. Yangında herhangi bir yaralanma olmaz iken araç kullanılamaz hale geldi. Güvenlik nedeniyle araç trafiğinin kapatıldığı yol ise tekrar trafiğe açıldı.